Merhabalar sevgili seyirciler. Efendim Sayın Kubilay Yayla ile birlikteyiz. Kubilay Bey Muratpaşa AK Parti Meclis Üyesi aday adayı. Kendisiyle hem biraz siyaset konuşacağız hem de malum sektöründe Antalya'da, Akdeniz'de birinci. Biraz da sektöründen, piyasalardan bahsedeceğiz. Ama önce bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Cevdet Bey. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Önce işler güçler diyelim, değil mi? Nasıl gidiyor turizme hazırlanıyorsunuz? Turizmin ilk önce firmanız olarak birçok eksiklerini gideriyorsunuz. Otellerle çalışıyorsunuz. Bu sene otellerimiz birazcık yeniliyor mu ürünlerini?
Vallahi biliyorsunuz 3 yıldır turizm sektörü biraz yavaş geçti. Fakat bu sene gördüğümüz bir yoğunluk var. 2019 yılının Türkiye turizminde çok iyi bir yere geleceğine inanıyoruz. Çok yoğun bir yenileme var.
Bu anlamda tabii biraz da tabii ekonomik bir doların artması haliyle o da size yansımıştır, ürünlere yansımıştır mutlaka. Onunla ilgili alımlar biraz nasıl durumda? Gerçi turizm de dolarla çalışıyor, sorun
Tabii turizm de dolarla çalıştığı için doğal olarak önce bir etkilendi. Fakat yavaş yavaş oturuyor. Yani bu Mart ayından sonra daha da iyi oturacağına inanıyoruz.
Peki. Kolay gelsin diyoruz size. Bol kazançlar diyoruz. Siyasete gelecek olursak biz sizi yıllardır takip ediyoruz, görüyoruz. Bir MHP'de başlayan siyasi bir çıkışınız oldu. Ondan sonra İYİ Parti ve bugün AK Parti. Kısaca bahsedecek olursak MHP'de başlangıç, sonra neden İYİ Parti, sonra neden AKP, onları biraz biraz açalım.
Şimdi siyaset biliyorsunuz yani Türkiye'de hem kolay hem zor. Bu direkt liderlerle ilgili bir konu. Şimdi bizim MHP'deki siyasete başlangıcımız okul yıllarından gelen bir, ocaktan gelen bir başlangıç. Aktif olarak siyasete de İYİ Parti'de Sayın Meral Akşener'le başladık. Fakat gördük ki inandığımız dağlara kar yağmış. Daha ya gidersek, daha geriye gidersek Meral Hanım'la biz yola çıktık. Fakat maalesef İYİ Parti'de gördüğümüz yola çıktıklarınıza değil, yolda bulduklarınıza değişildiğinizi gördük. Şöyle de ifade edeyim size. Meral Hanım benim gördüğüm kadarıyla Sayın Akşener MHP'de siyasi hayatına başlamıştır. Pardon, özür dilerim. Doğru yolda siyasi hayatına başlamıştır. Daha sonra doğru yoldan MHP'ye gelmiştir. MHP'de de bir dönem Milletvekili olarak görev almıştır. Onun akabinde MHP'yi bölmek için, parçalamak için elinden geleni yapmıştır. Fakat Sayın Devlet Bahçeli'nin dik duruşu, kararlılığı buna müsaade etmemiştir. Şimdi de İYİ Parti'yi kurarak olayları hepimiz görüyoruz. Şimdi de sıra CHP'ye gelmiştir. CHP'yi de bölüyor. Maalesef CHP'li kardeşlerimiz hala bu oyunun, bu kirli oyunun ne olduğunu hala anlayamamışlardır. Bilindiği üzere biliyorsunuz İYİ Parti'de farklı farklı partilerden kardeşlerimiz var. Fakat son günlerde şunu da duyuyorum ki çoğu da bazı şeylerin, yani bazı gerçeklerin farkına vardılar. Hepsi de teker teker bir kısmı ait oldukları yere tekrar dönüyorlar. Yuvalarına dönüyorlar. Bir kısmı MHP'ye dönüyor. CHP'den gidenler tekrar CHP'ye dönüyor. Bir kısmı, hatta benim gözlemlerimde çoğunluğu da AK Parti'ye dahi dönüşler yaptığını görüyorum ben.
Peki bu aşamada İYİ Parti sizce nereye doğru gider? Ne olur?
Vallahi Sayın Cevdet Beyciğim, ben şunu söyleyeyim size. İYİ Parti nereye gider? İYİ Parti'nin balay dönemi bitti. İYİ Parti hasbel kader bizlerle, bizim gibi inanan insanlarla bir yerlere geldi. Ha bizi de tabii kullandı, Kullanat projesinde kullandı. Bizi attı kenara. Ve şu anda İYİ Parti'nin milletvekilleri de dahil olmak üzere, yöneticiler de olmak üzere benim şahsi kanaatim gördükleri, görecekleri budur. Bunun haricinde bir daha İYİ Parti diye bir parti kalmaz. Gidiyor. Yani İYİ Parti tamamen eriyor. Çünkü insanlara söylenenle uygulananların hiçbiri birbiriyle aynı değil. Farklı.
Maalesef burada tabii ki en önemli sıkıntılardan birisi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisine kaynaması İYİ Parti'nin.
Tabii. Kesinlikle.
Burada biz de görüşüyoruz. CHP'li yöneticiler işte aday seçiliyor. Aksu'da bunun örneğini yaşadık. İsa Yıldırım CHP'den aday diye gösterildi ama ısrarla bastırıldı ve onun adaylığı çekilip İYİ Parti adayı tekrar konuyor. Burada da CHP'li taban rahatsız oluyor ister istemez. Bu nasıl bir siyaset, bu nasıl bir oyun oluyor?
Şimdi ben şunu şöyle açıklıyorum. Konuştuğumuzda, eşimizle, dostumuzla, arkadaşlarımızla, gerek siyasi, gerek ticari konuştuklarımızda. Şimdi bir defa mantık olarak şu var. Bir CHP'nin bir sağ partiye oy vermesi mantıksız. Baktığınız zaman.
Niye var o zaman o parti?
Ya onu anlatmaya çalışıyorum. Mantıksız. Yani ben yıllardır sol partiye oy vermiş bir insan değilim.
Yani sağ görüşlü olan bir vatandaş kalkıp da sol partiye oy vermez. Sol partili bir sol partili bir vatandaş da sağ partiliye vermez. Ben anlamıyorum. Bana göre burada da bir kimlik arayışı mı diyelim? Yani bir takım bir şeylerle mi yürüyorlar? Onu da anlamış değilim. Yani karışık olduğundan fazla karışık.
Herkesin kafası karışık.
Bana göre herkes olması gereken yerde olsun derim. Yani oturmuş bazı siyasi olaylar var. Mesela nedir? Yıllardır bir doğru yol gerçeği var. Yıllardır bir ANAP gerçeği var. Ve şu anda bir AK Parti gerçeği var. Bir CHP gerçeği var. Herkes kendi yuvasında olsun. CHP'li CHP'de olsun. AK Partili AK Parti'de olsun. Sağ partiyi destekleyenler de AK Parti'de birleşsin. Yolumuza devam edelim. Hele Antalya için şu seçim olduğundan fazla önemli. Olduğundan fazla çok önemli. Yani yıllardır Menderes Bey'in daha önceden yapılan belediye olayını da gördünüz. Sayın Akaydın döneminde. Ve şu anda da Menderes Bey'in olması gerektiğine inanıyorum. Neden de şu. Eski günleri, Akaydın dönemini yaşamak istemiyoruz. Yani Antalya'mıza yapılan hizmetleri görüyoruz. Ben gene de bir 5 yıl daha Menderes Bey'in devam etmesinden yana.
Peki. <clears throat> Baktığımız zaman Antalya'da tabii ki hizmet çok geniş, 400 küsür kilometre bir alan ve bir de köyler yasası biliyle mahalle oldu. Artık köylerde kalktı. Büyükşehir çok büyüdü. Her anlamda hizmet etmek ve götürmek üzere çalışacak. Siz de bu aşamada bir teklifi değerlendirdiniz. Size bir meclis üyeliği geldi AK Parti'den, Muratpaşa ilçesinden. Nasıl yapacaksınız, nasıl bakacaksınız? Meclis üyeliği de kolay değil bu anlamda. Siz de bir hizmet için orada görev alacaksınız.
Şimdi sağ olsun AK Parti'den böyle bir teklif geldi. Biz de bunu değerlendirdik. Öncelikle bu teklifi getirenlere, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Çavuşoğlu'na, tüm AK Partili milletvekillerine ve yönetimine son derece teşekkür ediyorum. Bizi bu göreve layık gördükleri için. Bu seçimdir. İnşallah olur. Her şeyin hayırlısı. Ama şunu söyleyeyim, var gücümüzle çalışacağız. Burada siyasetin ne olduğunu öğrendik. Biz siyaset yapmışız ama bugüne kadar yel değirmenlerine karşı mücadele vermişiz. Fakat siyasetin gerçekten AK Parti'de yapıldığını, saygının, sevginin, değerin, nasıl insanlara değer verildiğini, nasıl hizmet yapıldığını, nelerin yapıldığını burada gördük. Ben gerçekten AK Parti'ye geçtiğim için de çok mutluyum ve huzurluyum.
Siyaset yapmak istediğiniz için tabii ki bir çıkış aradınız, bir parti aradınız haliyle. Bunu MHP'de çocukluğumdan beri, gençliğimden beri MHP'li kökenliyim deyip mutlaka orada da hizmet aldınız. Ama İYİ Parti'de yönetici kadrosunda olmak için mücadele ettiniz. Olmadı. AK Parti bu imkanı size sunuyor. Bunu değerlendireceksiniz. Peki size dışarıdan demiyorlar mı o parti olmadı, bu parti olmadı? Tabii ki en doğal hakkınız, yani siyaset yapmak isteyen insan bir yerde bir çatıda yapmak zorunda. Bu sorulara ne cevap vereceksiniz?
Bu sorularla çok karşılaşıyorum. Hatta zaman zaman sosyal medyada yazılıyor. Bundan sonra hangi parti? Bundan sonra başka parti yok. Biz AK Parti'deyiz. Biz AK Parti'nin içine girmemekte veya biz AK Partili olmamakla bile hata yaptığımızı zannediyorum ben. Ve şu anda mutluyum ben AK Partili olmaktan. Biz AK Parti'ye devam edeceğiz.
Kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
İyi çalışmalar diyorum.
Teşekkür ederim.
Size başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.